Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta ee, gizemli kameraları inceleyeceğiz. Yani kameraları inceleyeceğim. Şurada bir tane telsiz gelmiş yeni. Şurada da Rick bir şeyler yazmış. Şuraya alayım da. Rick burada tarih belirlemiş yine. Saati de şurada yazıyor. dokuzu dokuz on beş geçe yazmış. Bunları yazdığınızda hiçbir işe yaramıyor. Bir de şurada gizli bir kaset var. Şurada. Onu da göstereyim. Şöyle yapayım. Bakın şuraya çok dikkat edin. Şuraya çok dikkat edin. Bak. Bakın şu kim sizce? Şu Nita değil mi? Şu da Leon ve Mandy. Evet, kısa bir süreliğine görmüş olduk. Orada Nita ile Leon'un gerçek yüzlerini görmüş oldunuz. Bakın şurada görünüyor kameralarda. Şöyle yaklaştırayım. Bakın Nita ile Mandy. Nita ile Leon, Mandy. Güvenlikte kovalıyor. Leon şeker çaldığı için. Şurada da Poco var. Poco. Şu şapkalı var ya, insanlar dizilmiş. O Poco işte şu. Elinde gitarı var. Şurada sekiz bir var. Bull nerede onu bilmiyorum. Restoranda ama restoranı göremiyorum şu an. Bir de Dynamike'ı görmüştüm.
Piper da yok bu arada. Diğer karakterler nerede? Spike da yok mesela. Ben Spike'ı merak ettim. Colette, Edgar da yok mesela. Bu arada Azerbaycan'dan ve Meksika'dan beni izleyenlere, beni izleyenlere teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Şurada bir şey var. Şu kim? Sizce şu kim? Ben onu Charlie'ye benzettim. Hani o örgülü saçlı, sarı saçlı vardı ya geçen. Onu ben Charlie'ye benzettim. Tabii Charlie olmak zorunda da değil. Başka biri de olabilir. Şuradan tekrar izleyelim. Şuradan tekrar izleyelim. Heh, Bull. Bull burada işte. Bir de Dynamike burada. Buralarda bir yerde Dynamike. Buranın içerisinde. Tabii, tabii içeriye girmesi gerekiyor kameranın. Bak, bakın işte Bull. Bull çok değişik görünüyor. Orada yemek mi yapıyor, tabak mı yıkıyor, artık ne yapıyorsa. Çok garip. Kamera içeriye kadar gire, giriyordu. Şimdi girmiyor. Şöyle içeriye kadar giriyordu hatta. Tabak yıkıyor galiba Bull. Tabak yıkıyor. Sanırım Bull. Yemek yapmıyor. Yemek yapan başka birisi var ama Bull da tabak yıkıyor. Mandy gene şeker satışları yapıyor. Chester nerede bu arada? Chester. Mandy buradaysa Chester nerede?
Bence ilerleyen güncellemelerde şey olur. İlerleyen sezonlarda da diğer karakterler de görünür bence. Kanalımı takip eden herkese teşekkür ederim. Kanalımı takip eden herkese teşekkür ederim ve hoş geldiniz. Bull bekliyor öyle. Masayı siliyor, şey yapıyor, değişik. Şurada işte telsiz gelmiş. Telsiz şurada. Şurada bir yazı var. New Song Ideal Do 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 Da Bi Da diye bir yazı var. Çok değişik. Sanırım bunu yazan çocuk. Gerçekten de bir çocuk. O Rick denilen herhalde çocuk karakter. Sanırım o çocuk karakter. O Rick denilen kişi çocuk olabilir. Gaz. Gaz karakteri, Nita, Leon, Bonnie. Onun gibi çocuk olabilir. Yetişkin değildir o bence. İşte böyle. Bunları göstermek istemiştim. Yani bunları gösterdim. Bilginiz olsun diye. İşte yenilikler bu. Bunlar. Videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar abone olursanız sevinirim. Sizi seviyorum. Bay bay. Ve kanalımı takip ettiğiniz için teşekkür ederim ve hoş geldiniz tekrardan. Bay bay.